Sevgili izleyenler, trafik kazasında hayatını kaybeden 63 yaşındaki Vedat Gök'ün ailesi bu sabah cenazelerini almaya geldiler. Gök ailesi teşhis etmeden cenazeyi hastane morgundan teslim aldılar. Cenaze Karahamzalı köyü mezarlığında toprağa verildi. Daha sonra aynı morga gece saatlerinde aniden rahatsızlanıp hastanede yaşamını yitiren Erdoğan Mertkan'ın yakınları geldi. Yakınları teşhis sırasında cenazesinin Mertkan'a ait olmadığını anladıklarında işler işte öyle karıştı.
Öldüğünü haber aldık.
Teşhis etmeden alıp gömdükleri cenaze başkasının çıkınca şoke oldular. Gömülen mevtanın yakınları onu mezardan çıkarıp yeniden gömdü.
Bakmamışlar mı? Takip etmemişler mi?
Akıllara durgunluk veren olay Kozan'da yaşandı. Trafik kazasında hayatını kaybeden 63 yaşındaki Vedat Gök'ün ailesi cenazeyi teşhis etmeden hastane morgundan teslim aldı. Cenaze Karahamzalı Köyü mezarlığında toprağa verildi. Aynı morga gece saatlerinde aniden rahatsızlanan ve hastanede yaşamını yitiren 87 yaşındaki Erdoğan Mertkan'ın yakınları geldi. Yakınları teşhis sırasında cenazesinin Mertkan'a ait olmadığını anladı.
Nasıl bir yanlışlık yapmışlar oradaki görevli. Vardığımızda cenaze yerinde yok.
İncelemeler yapıldıktan sonra Vedat Gök'ün cenazesi yerine yakınlarına Erdoğan Mertkan'ın cenazesinin teslim edildiği ortaya çıktı. Morg görevlileri Gök'ün ailesiyle görüştü. Durum bildirilince Mertkan'ın defnedilen cenazesi gömüldüğü yerden çıkartılarak yakınlarına teslim edildi.
Kozan'ın Karahamzalı köyüne.
Karahamzalı köyüne gömmüşler. Oradan geri çıkardık. Şimdi buraya geldik. İşte buraya defnedeceğiz.
Ufak bir karışıklık oldu. İnsanoğlunun başına her şey gelebilir. Karşı taraftan da kimse yok şu anda. Karşı tarafta böyle bir şeyin olmasını istemez. Hiç kimse istemez.
Mertkan'ın mezarlıktan çıkartılan cenazesi gömülmesi gereken Kozan mezarlığında, Gök'ün cenazesi ise Karahamzalı Köyü mezarlığında toprağa verildi.